Çık lan.
Okay, I'm here, I'm here.
Kardeşlerim bacaklarına bırakır dondum. Kirazlık safari, sağ taraf Hong Kong. Yala ve yapıştır, tek topu on ton. Sokaklara tasdik, adliyede random. Hız ve de hızlı bu mahallede Rambo. Abilerim katil, dostlarım fantom. Gözümü kamaştırır söneklerim mor mor. Preste vakumla, yeni rota London. Yapmış inan bu kader bize beste. Seslere doğdum kaderde ve yeste. Ödedim o borcu, baba son nefeste. Aslan yakışmaz kafeste. Saydım aram para deste. Çakmağın fırladı iyice nefeste. Dayılan efeden çık bu hevesle. Biri ben vex, dokuzu hapiste. Hayallerim yıkılır kaldıramam oradan. Koştururum dururum paket olmam alana. Kaybettim vicdanı arasam da bulamam. On dörtte emanete vurabilir anadan. Yürütürüm inan bütün tüfekleri karadan. Herkese yaptığımı kendime yapamam. O sesini kes öl kaldırımda yatarak. Altıncıyı söndür yedinciyi yakarak. Her şey giderken kapar dünya. Sokak trip gelir ölüm rüya. Kimseye güvenme derdi güya. Yine sen kazandın kahpe dünya. Her şey giderken kapar dünya. Sokak trip gelir ölüm rüya. Kimseye güvenme derdi güya. Yine sen kazandın kahpe dünya.
Mid.